Dediler.
Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili Mucizeler Eğitimi, Sidonya Otel, Kadıköy, İstanbul'da. on dört Nisan iki bin on dokuz Pazar akşamı. Eğitimimiz devam ediyor ve şu an saat yirmi iki. Alın size bir İstanbul manzarası ve şimdi de rüya eskitmesi için de gösterelim. Rüyada gündüze döndü İstanbul. Ve bir gemi kalkıyor. Kadıköy limanından bir vapur daha kalkıyor Kadıköy limanından. Belki biri Beşiktaş'a, diğeri Karaköy'e gidiyordur. Hey vapurlar,
Uçaktaki arkadaşlar.
nereye gidiyorsunuz? Hmm. Biri gitmekten vazgeçti, biri Kadıköy'e döndü. Eskitelim bakalım. Sidonya Otel'de yirmi bir Nisan'da ikinci basamak, yirmi Nisan'da da birinci basamağımız olacak. Yani önümüzdeki <clears throat> cumartesi, pazar yine Kadıköy'de Sidonya Otel'deyiz. Sidonya Otel gördüğünüz gibi bakın şurası Kadıköy Vapur İskelesi, oraya olan mesafemiz üç yüz metre. Yani iskelenin dibindeyiz ya da iskele bizim dibimizde. Haydi bra. Hepinize selamlar dilemeden önce eğitime katılmak için numaramızı söyleyelim. Kayıt için numaramız sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Kayıt ve iletişim için bu numara Emiş İspir asistanımıza ait. Selamlar, saygılar, mucize ötemiz sonsuz, kısaca mös.